Gaziantep Emniyet Müdürlüğü yasadışı bahis oynatan ve, ve post tefeciliği yapan şüphelilere operasyon yaptı. Operasyon sonucu çok sayıda suça konu malzeme ele geçirilirken olayla ilgili on şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yasadışı bahis ve post tefeciliği yapan şüphelilere yönelik Cumhuriyet Başsavcılığımız koordinesinde operasyon yaptı. Ekipler operasyon sonucu bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet pompalı tüfek, yüz dört adet fişek, on iki adet cep telefonu, on iki adet sim kart, beş adet tablet, iki adet flash bellek, bir adet hafıza kartı, üç adet post cihazı, bir adet yasa dışı bahis kupon yazma makinesi, yirmi yedi bin üç yüz elli T L, iki bin yedi yüz yirmi avro, çok sayıda post slipi, kredi kartı ve yasa dışı bahis kuponu ele geçirildi. Ekipler olayla ilgili on şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Şüphelilerin yasal işlemleri devam ediyor.